Hepinize merhaba arkadaşlar. Sen de söyle.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bir güzellikle
Şekerli jelibon. Karpuz jelibon.
Bunu söylüyorum. Deneyeceğiz. Esile var yanında. Ya çek şöyle gözüksün. Şuna bak ya. Hadi ben
Şu ikisi benim de. Bir sulu bir de şekerli.
Ay yani birisinde şeker yok. Birisinde şeker.
Şeker yok şüpheli.
Şeker yok. Hadi deniyoruz. 3 2 1.
Nereye?
Öyle. Öyle şey, tam şekerli yerini yemişim.
Arkadaşlar yiyin. Çok güzel. Çok beğendim.
Evet. Bayıldım.
Bayıldık arkadaşlar. Hani şekersiz hangisi?
Bunun hepsini ağzınıza at atarsanız kesinlikle komalık olamazsınız.
Karpuz kabuğundan jelibon.
Hani ben bunu yıkayıp geleceğim.
Ben şimdi çöpe atacağım.
Arkadaşlar durun, ben bunu yıkayıp geliyorum. 3 2 1 yaptım. Arkadaşlar o kadar güzel ki.
Ve o kadar şekersiz ki.
Evet.
Şekerim düşecek neredeyse.
Çıkarabildiğim kadar. Şimdi böyle deniyorum.
Ne oldu beğendin mi? Beğenmedim mi? İki saattir bir karar veriyorum.
Ay çok kötü arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel.
evet evet evet.
Çilek tadında. Şaka yapıyorum tabii ki de çok kötü.
Hayır, gerçek tadını söyle.
Çok kötü.
Çok güzel.
Kabak tatlısı tadı var.
Kabak tatlısı.
Evet.
Kabak tatlısından da tatlısı.
Kabak tatlısı canınız çekiyorsa bunu yapın.
Evet.
Gerçekten bunu yapın.
Ama çok şekerli olmasın. Şeker yağmuruna sokmayın.
Evet yani annem gitmiş bunu şeker komasına sokmuş. Şimdi birazdan şeker komasına gireceğiz. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tadı o kadar.
Ve bunu yemeyi de unutmayın. Cidden tadına bayıldım.
Arkadaşlar çok kötü. Kabak tatlısı tadı.
Güzel.
Ben kabak tatlısından nefret ederim. Ben tatlılardan nefret ederim. Tek sütlaç.
Ben hiç yemedim. Küçük bir tadına bakmıştım ona aynısı.
Bence de tadı çok kötü.
Evet arkadaşlar ziyan oldu. Yemek ister misiniz? Senin ağzın çöp ya.
Nam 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 nam.
Hı. Hadi bay bay. Kanala abone olup yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Senin kanalın var mı?
Yok.
Yokmuş arkadaşlar. Buna yine de yalancıktan abone olun. Bay bay. Abone olun.